Şu ardiyanın halini görüyorsun Seyfettin. Biz diyoruz ki burayı komple yıkalım. Yerine yeni bir oda yapalım. Ha, ne diyorsun? Öyle belediyeden falan bir sorun olmaz değil mi?
Ya aslında olmaz. Olmaz ama ben gelmeden önce baktım, bırak Ardiye'yi, evin tapusu yok. Yani evin tapusu olsa sıkıntı olmaz ama.
Şey, evin nasıl tapusu yok ya? Tapusuz evde mi oturuyoruz biz?
Oğlum ben bu evi alalı otuz beş yıl oldu. O tapu neyimi almadık. Adamla muhtara gittik, bir satış sözleşmesi yaptık, o kadar.
Ha sözleşme diyor bak, sözleşme olmaz mı? Sözleşmeyle tapu yapılmıyor mu?
Olur olur, sözleşme olur. Sözleşmeyle tapuya başvururuz. Belediyeye düşen kısmını da biz bir şekilde çözeriz.
İyi de ben sözleşmeyi nereden bulacağım, nasıl bulacağım? Kaç yıl geçti bile bulamam oğlum ben onu.
Vallahi ben de hiç sözleşme falan görmedim.
Baba, bu evi sana satan adam bulsak peki öyle çözemez miyiz ya?
Yok yavrum, bulamayız. Kaç senelik mesele. Ben bile hayal meyal hatırlıyorum. Gençten bir adamdı. Adı Halit miydi? Hamit miydi? Deprem olunca evi sattı bana. Gitti. Ondan sonra bir daha da hiç görmedim kendini.
E, ne yapacağız?
Vallahi mevzuat açık. Tapu mapu olmadan öyle kafanıza göre bir şey yapamazsınız.
Selamun aleyküm. Ne örüyorsunuz ya burada?
Vay beceriksiz. Ulan ben seni boğarım. Seni boğarım. Sen, sen hangi yüzle buraya geliyorsun? Ha? Ulan niye geldin?
Aa!
Musa mı?
Ya baba, bir
Hangi yüzle geldin?
Ya ne yaptım ki ben Musa emmi ya?
rahat bırak çocuğu.
Daha ne yapacaksın? Bacayı başımıza yıktın. Kış günü o açıkta kaldık. Boğarım seni ben, boğarım.
Musa mı?
Ya
Musa mı?
Bir rahat bırak çocuğu baba.
Bu yaptığın mevzuata aykırı lütfen ama.
Ya Musa emmi ne yapıyorsun? Allah Allah, az daha boğulup gidiyordum ya. Bir sakin olsana sen. Niye bu kadar sinirlisin ya? Ne diyeceğim sana? Geçen ben burayı temizliyordum ya bacayı.
He.
Orada bir tane kitap buldum. Kim yazmış olabilir bu kitabı?
Ulan ben sabah yediğimi unutuyorum lan. Bana soru soruyor kim yazmış diye. Defter kitap ben nereden bileyim lan? Allah'ım yarabbim subhanallah.
Ya Musa emmi! Bak bu kitap edebiyat dünyamız için çok önemli. Hadi bir saksıyı bir çalıştırsana. Ha? Bir hafızanı bir zorla ya. Bir zorla bir yaparsın. Sen mi yazdın? Yazabilirsin çünkü sende var öyle şeyler ha.
Ya saçmalama yürü ya.
Ya ama bir söylesen.
Mülayim dayı, senin yaşın vardır, sen bilirsin. Bu kitabı kim yazmış olabilir?
Bilmem, olabilir.
Nasıl bilmem olabilir? S- sen mi yazdın yoksa?
Bilmem, olabilir.
Allah Allah, Mülayim dayı insan bilmez mi ya ne yazıp yazmadığını? Bir bak bakayım şuna, oku bakayım.
Olur.
Sen mi yazdın bak.
İ, I, in, A, A, E, E,
Mülayim dayı sen okuma yazma biliyor musun?
Yo.
Nasıl yok? Bilmiyorum madem, ne benim maytap mı geçiyorsun benimle ya? Bilmem olabilir, bilmem olabilir. Allah Allah. Ver şunu ya.
Bu hayatta her şey olabilir Ramazan. İşini asla riske atmayacaksın. Ben bu hayattan bunu öğrendim.
Git işine ya. Şuna bak. Ne bu? Laflara bak. Git ya, koskoca adamsın ya. Şu hareketlerine bak, laflara bak.
Fadime abla sen bilirsin. Bu kitabı kim yazmış olabilir? otuz otuz beş sene önce yazmış. Kim biliyor musun?
Ne?
Kitap diyorum, kitap. Kim yazmış olabilir bunu biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Kimi?
Kadın kulağı duymuyor ki ya. Kadın daha kulağı duymuyor. Nereden duyacak kim ya? Neyse tamam sağ ol. Hadi Allah'a emanet. Sen devam. Devam devam.
Sen bu kitabı kimin yazdığını da boşuna arıyorsun Ramazan.
Ne oldu? Kim yazmış sen biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Kim?
Kim olacak? Uzaylılar.
Uzaylılar mı? Bir de ciddi ciddi dinliyorum ben de seni ya. Bir git Allah aşkına.
Ya ne alakası var ya? Ciddi söylüyorum zaten. Mısır piramitlerini onlar yapmış bilmiyor musun? Yoksa elli sene önce bizim kasabada kim kitap yazsın? Aklın kesiyor mu senin?
Kesmiyor yok.
Ne uzaylıları kardeşim? Ben yazdım bu kitabı ben.
Sen mi yazdın?
Ben tabii çocukken günlük tutardım, sonra kayboldu gitti. Kesin benim günlüğü buldun sen.
Ne anlatıyor lan bu kitap?
Ne anlatacak kardeşim? Eski muhtarın kızıyla benim platonik aşkımı anlatıyor.
Bir git ya! Şuna bak!
Sana yalan borcumuz var kardeşim. Ben yazdım diyorum. Niye inanmıyorsun? Muhtarın kızı çocukken de çok aşık oldu da bana. Ben yüz vermediydim ben. He, ya, he.
Şu hareketlere bak ya. Herkes deli ya.